Bence net bir sınır var bu evlilik meselesinde. Psikolojik sınır yani.
Yaş olarak mı?
Evet bebeğim, evet.
Kaç mesela?
28. 28 yaşına geldiğin zaman eğer hayatında biri yoksa, yani illa evlilik, nişan mişan, düğün dernek demiyorum. Sevgili mesela. O da yoksa durum sakat.
Niye ki?
Ben öyle demiyorum. Araştırmalar söylüyor. Mesela Gökçe'yi ele alalım.
Alalım tatlım.
Alın. Gökçe'cim, yoksa sen hala yarışmaya yalnızlar rıhtımından mı katılıyorsun? <laughs>
Ya Simten sana söyledim. Hayır tatlım, tabii ki yalnız değilim yani. Çok kale alınmamışım galiba. Hani böyle bayağı bir gömmüştünüz beni, hatırlarsın.
Aa, biri mi var hayatında? Gerçekten mi?
Ne oldu, inanamadın mı?
Ay niye inanmayayım canım? Yani inandım tabii de. Kim bu şanslı erkek?
Gökçe'cim anlatsana, merak ediyoruz.
Ya Simten söyledim ya kızım, hatırlamıyor musun ya? Dedim ya Demir Cerrahoğlu patronum.
Aa, devam mı ona? Bravo vallahi, aferin sana.
Aa ne oldu? Yakıştırmadın mı tatlım?
Ay yok canım, niye yakıştıramayayım? Yani şaşırdım sadece.
Kızım ben kafama koyduğumu yaparım. Ne demiştim? Ben Demir Cerrahoğlu'nu tavlayacağım demedim mi? Dedim.
Gökçe.
Ve dediğimi yaptım. Neden?
Gökçe tamam.
Ay Sema bir dur. Neden? Çünkü ben hırslıyım. Yani ben istediğimi kafaya koyarım. Yapana kadar uğraşırım. Yarı yolda bırakmam. Elde edinceye kadar çabalarım.
Bravo. Helal olsun sana.
Sağ ol tatlım. Neden? Çünkü önemli olan istemek. Gerçekten istediğimi elde ederim ben. Hayır sadece Demir değil canım. Yani Jude Law bile olsa yani. Ben istemişsem bitmiştir mesele ya. Ben elde ederim. Senin de düğününe gelirim.
Gökçe.
Demir Bey. Demir Bey. Demir Bey bir dakika bekler misiniz? Demir Bey. Demir Bey bekler misiniz lütfen?
Gelme peşimden.
Demir Bey lütfen. Bekler misiniz? Gerçekten...
İyi bekledim, anlat bakalım.
Ya yanlış anladınız siz beni. Yani gerçekten duyduklarınızın hiçbir anlamı yok.
Biliyorum. Beni tavlayabileceğini göstermek istemişsin ya.
Hayır öyle değil. Yani ben sizden bahsetmiyordum. Yani ne kızların ne söylediklerimin hiçbir anlamı yoktu. Ya her şey düğün yüzünden oldu gerçekten.
Ben hep ne istedim biliyor musun? Yalansız, hesapsız kitapsız birini istedim hayatımda. Gerçekten bulduğumu zannettim. Ama sen hiç de öyle özel, farklı, dürüst biri değilmişsin. Yanılmışım. Seni bir daha görmek istemiyorum Gökçe.